Allah, imtihanın bir gereği olarak insanları hatalarla birlikte yaratmıştır. Her insan hata yapabilir. Müslümanlar da aynı şekilde Allah rızasını kazanmak için çaba harcarken hata yapabilirler. Burada önemli olan hata yapmak değil, hatadan ders almak ve Allah'tan bağışlanma dileyerek bir daha aynı hataya düşmemeye niyet etmektir. Bu, Allah'ın Kur'an'da bildirdiği bir mümin vasfıdır. Samimi olan bir Müslüman hatasını fark ettikten sonra hemen Allah'a yönelip bağışlanma dilemelidir. Kendinde bir hata görmese dahi yine de Allah'tan bağışlanma dileyerek dua etmesi samimi bir davranış olacaktır. Çünkü insan bazen farkında olmadan da yanlış hareket edebilir, adaletsiz davranabilir, yanlış bir söz söyleyebilir. Yüce Rabbimiz sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir ve kullarının bağışlanma dileklerini kabul edeceğini Kur'an'da bildirerek onları müjdelemiştir. Elbette ki bu, müminler için büyük bir kolaylık ve rahmettir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her zaman olduğu gibi bu konuda da müminlere en güzel örneği teşkil etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a yönelerek dua edip bağışlanma dilemesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ve öğütlerini rehber edinen tüm Müslümanlar için hikmetli birer örnektir. Ya Rab, benim hatalarımı, bilmeden yaptıklarımı, işimde aşırı gitmemi ve senin benden çok iyi bildiğin hallerimi mağfiret eyle.